Merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölümde kuantum alanların ve parçacıkların tuhaf davranışlarından bahsetmiştik. Kuantum parçacıkları olağan dışı özelliklere sahiptir. Bu bölümde bu konu tamamlanacak ve bu kavramların hayattaki uygulamalarına yaklaşacağız. Kuantum parçacıklarının bir başka özelliği de iki konumda olmak isteyebilecekleri bir durumda olduklarında her iki konumda olmalarıdır. Her iki durumu aynı anda yaşayabilirler. Bu, ilerideki bölümlerde ulaşacağımız paralel dünyalar kavramıyla ilgilidir. Parçacıkların aklımıza uymayan ama gerçek olan davranışlara sahip olması bize fiziksel gerçekliğin yapısının sandığımız ve göründüğü gibi olmadığını gösterir. Hayat ve gerçeklik farklı çalışır. Aslında kuantum fiziği şunda önemlidir. Çok garip olsa da korkunç derecede doğrudur. Çünkü doğru çalışır. Bugün kuantum fiziğine bağlı tüm projeler iyi çalışıyor. Duyularımız başka bir şey algılar ama gerçekliğin yapısı farklıdır. Yakında bu kavramların hayattaki uygulamalarını öğreneceğiz. Kuantum parçacıkların bir başka davranışı da kuantum tunneling'dir. Bu, kuantum tünelleme demektir. Kuantum tünelleme, parçacıklar klasik fizik açısından geçilmez olduğu bir engelden geçebilmesi demektir. Diyelim ki duvara bir taş attınız. Taş duvara çarpar ve ondan asla geçmez. Ama bir kere taşı attığınızda taş kaybolur ve aynı anda duvarın diğer tarafında belirir. Işık hızından daha hızlı. Kuantum tünelleme, kuantum mekaniğinin temel sonuçlarından biridir. Tüm parçacıklar tünelleyebilir. Son deneyler, parçacıkların duvardan ışık hızından daha hızlı geçebileceği gösteriyor. Bu makale 2020'nin Temmuz ayında Nature dergisinde ve Kasım ayında Quantum dergisinde yayınlanmıştır. Kuantum tünelleme çok garip. Parçacık bir anda bir yerdedir ve aynı parçacık aynı anda başka bir yerde olur.
Eğer şimdi yaşıyorsak bunun nedeni kuantum tünellemedir. Çünkü tüm hayati fonksiyonlar enzimler tarafından gerçekleştirir ve enzimler kuantum tünelleme yoluyla çalışır. Enzimler en şaşırtıcı organik bileşiklerinden biridir. İnsan vücudu kuantum bir yapıdır. Daha önce söylediğimiz gibi bir parçacık parçacık olduğu halde parçacık değil, alandır. Alanların tüm evreni kaplayan akışkan ve bulut benzeri fenomenler olduğunu biliyoruz. Yani parçacık bağımsız değil, bir alanın görünümüdür. Elektromanyetik alanı. Observer effect. Bu gözlemci etkisi demektir. Parçacıklar gözlemlenene kadar parçacık gibi davranırlar. Ama gözlenmezse dalga gibi davranırlar. Nasıl diye soruyorsunuz? Araştırmacılar bir ışık kaynağını bir duvarın karşısında yerleştirdiler ve aralarında iki dikey yarık ile bir plaka koyarak bir deney kurdular. Elbette ışık bu iki yarıktan geçtikten sonra karşı duvarda iki çizgi olarak görünmeliydi. Ama araştırmacıların gördükleri farklıydı. Duvarda beliren iki ışık çizgisi yerine tüm duvarda açık ve koyu ışık dalgaları belirdi. Araştırmacılar bu davranışın nedeni anlamadılar. Bu yüzden foton parçacıklarını incelemek için özel bir kamera oraya koydular. İnceleme kamerası oraya yerleştirdiği anda parçacıklar parçacık gibi davrandı ve duvarda iki dikey ışık çizgisi olarak göründü. O kamera orada olduğu sürece parçacıklar parçacık olarak ve kamerayı oradan aldıklarında dalga olarak davranıyordu. Araştırmacılar başka bir karar verdiler. Bu sefer kamerayı oradan çıkarmadılar ve sadece fişini çektiler. Onlar şok oldular. Çünkü fişi çektikten sonra parçacıklar dalgalar halinde göründü. Kapalı kamera oradaydı ama parçacıklar aslında görünür olmadıklarını biliyorlardı. Buna gözlemci etkisi denir. Parçacıkların davranışı gözlemlendiği anda parçacık olarak gerçekleşir, aksi halde dalga olarak davranırlar. Yani tüm parçacıklar aynı anda hem parçacık hem de dalgadır. Elektromanyetik dalgası, elektromanyetik alanı.
Vücudumuz bu sınırsız alanın bir parçasıdır. Bu yüzden hepimiz birbirimize bağlıyız. Sadece biz insanlar değil, her şey, tüm yaratıklar, ağaçlar, dünya gezegeni, her şey, evrendeki her şey birbirine bağlıdır. Kuantum fiziğinde buna interconnectedness denir. Interconnectedness kelimesi birbirine bağlı demektir. 1943'te Amerikalı fizikçi David Bohm bu konuyu gündeme getirdi. Yüzeyde ayrı ve bağımsız olduğumuz doğrudur ama gerçekte izole hiçbir şey yoktur. Birlik hüküm sürer. Her şey tek bir alanda tezahür etmiş. Enerji ve yaşam eğitimi videolarında elektromanyetik alanlar ve varlığımızın enerji yapısı ve süptil yüzeyi hakkında detaylı bilgiler verdik. İzleyebilirsiniz. Unutmayın, videolarımızı beğeniyorsanız abone olun, beğenin ve bize yorumlar ve sorularınızı yazın. Einstein diyor ki, her kuantum sistemi aynı anda hem parçacık hem de dalga olma potansiyeline sahiptir ve parçacık veya dalga olarak davranışı gözlemciye bağlıdır. Yani gerçekliğin şeklini belirleyen ve değiştiren gözlemcinin bakışıdır. Yaşam görüşümüzün bize nasıl göründüğünü belirlediği bilimde kanıtlanmıştır. Bunu sonraki bölümlerde ayrıntılı olarak açıklayacağız. Şimdi her durumdaysanız sizden nefes alışverişinizi hissetmenizi istiyorum. Nefes burnunuzdan ciğerlerinize girer ve çıkar. Hissedin. Şimdi nefesinizi gözlemliyorsunuz. Bu yaptığınız istem dışı olan nefesinizi sadece hayatta kalmak için normal bir nefes değil, aynı zamanda sizi daha mutlu ve sağlıklı kılmak için enerji veren dalgalar yapar.